Bir kötü, bir de çok iyi haberim var. Sanırım hepimiz işsiz kalacağız. Yapay zekayı ve humanoidleri bir arada düşündüğümüz zaman gelecekte hangimizin işini yapamazlar bulmak gerçekten çok zor. Bu tabii işin dramatik tarafı. Biz her zamanki gibi fırsat tarafına odaklanacağız. Dramatik tarafı da korkulmayacak gibi değil. ChatGPT'nin son yayınladığı Sora isimli ek uygulama gerçeğe yakın videolar üretiyor ve ayırtması mümkün değil. Ufak tefek hataları da ayıklandığında medya sektöründe kaç tane çalışana ihtiyaç kalacak ki? Sesçisi, ışıkçısı, sahnecisi, editörü, hatta senaristi bile hepsini yapabilecek yapay zeka. Evet, yeni meslekler türeyecek deniyor ama on meslek gidecekse bir meslek kalacak karşılığında. Evet, bu beni de ürkütmüyor mu? Ürkütüyor. Fakat ürkmek bir sonuç elde etmeyecek. Bizim fırsat penceresinden bakmamız lazım. Bu hikayeleri dinlerken şunu düşünmenizi istiyorum. Ya bu medya şirketi daha önce on çalışanla yapıyorsa şimdi bir çalışanla aynı işi yaptığında verimlilik artacak ve şirket çok daha fazla büyüyecek. O zaman bu bir fırsattır demeniz gerekiyor. Tabii ki şu an bir medya şirketine yatırımım yok. Sadece Sora üzerinden söyledim. Birçok bebek şirkete, birçok büyüme potansiyelli şirkete YouTube katıl ve Instagram aboneleriyle yatırım yapıyoruz ve gayet de başarılı gidiyor. Ama daha yolun başındayız. Bu devrimin öngörülemez çok tarafı var, ürkütücü çok tarafı var ama iştah açıcı ve çok büyük zengin etme potansiyeli olan tarafı da var ve biz oraya odaklanacağız. Herkese iyi akşamlar.